Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS2 oynuyoruz. Bugünkü aracımız oyunun kendi araçlarından Renault Range T. Bugün tek kullanımlık araçlardan aldım çünkü yeni bir haritadayız. Hatta şöyle göstereyim. Bu EBR haritası olarak geçiyor. EBR 1.73 olarak. Brezilya'nın diğer bir fonksiyonu. Bugünkü şuradan gideceğiz. Mujige'den Argonime ama çok uzun olduğu için biz şurada İte'ye kadar gidelim. Orada bitirelim. Daha sonra zaten devamını getiririz. Eğer beğenirseniz de diğer güzergahlara da gideriz. Şurada biraz virajlı bir yol var. İlk başlangıç olarak onu seçtim. Zaten yokuşlar, inişler bayağı bir var. Sizin de seveceğinize inanırım. Küçük ama yollar bayağı bir engebeli olduğu için uzun sürüyor. Zaten Range T'yi biliyorsunuz. Oyunun son çıkan araçlarından bir tanesi. İçi zaten bu şekilde. Ya sesi de kendine özel bir sesi vardı hatırlayacaksınız. Şöyle ayarlayalım. Küçük aynamızı her zamanki gibi açalım. Navigasyonu da açtık. Hafiften yola çıkalım. Range T'nin diğer araçlardan farklı bir sesi var çünkü. Haritayı biraz gezdim. Güzel yollar var. Yokuş iniyorsunuz, yokuş çıkıyorsunuz, virajlar var, dönemeçler falan var. Zaten biliyorsunuz her haritayı çekmiyoruz. Dümdüz gitmektense aksiyon olması bizim için daha iyi zaten biliyorsunuz. Ben beğendim. Sizin de beğeneceğinize eminim. Bu şekilde istasyon yapmışlar. Biraz daha değişik çünkü diğer haritalardan. Hatta Shell falan var. Petrol ofisi falan koymuşlar. Ve aynı zamanda haritanın güzergahında olmayan yolları da gelebiliyorsunuz. Yani harita küçük ama ara yollar falan var. Açık yollar. Hani bazen kapalı yollar oluyor diğer haritalarda. Bunlar da açık. Yani her istediğiniz açık olan yola girebiliyorsunuz. Kapalı bir yol yok. Tek bir şey navigasyonda göstermiyor. Hani nereden gidiyorsunuz, nasıl gideceğinizi göstermiyor. Hatta önümüzde denk gelirse göstereceğim. Sıfır kamerasına da gidebiliriz.
Bu arada birkaç gündür video gelmiyor biliyorsunuz. Bir ara her gün video atıyordum. Ama işler ve sağlık aynı anda olumsuz yönde etkilenince her gün video atamadım. Kusura bakmayın bu arada. Yani vaktim olduğunca yine haftada 2-3 tane video atmaya çalışacağım. Hem işten, yani işler biraz yoğunlaştı. Vakit ayıramadım. Hem de sağlıkla birleşince, yani sağlık sorunlarını birleşince. Bu arada biz ne taşıyorduk? Araç yokuş zor çıktı gördüğünüz gibi. Ne taşıyoruz? 27 tonluk bir yükümüz var. O yüzden yokuşlarda bayılabiliyor. İki tane araç modu buldum. Ama XP modu ve para modu çalışmadığı için, yani daha doğrusu XP çalıştı ama para modu çalışmadı. O yüzden o aracı tanıtamadım. Böyle Range'de buldum. O da kötü bir araç değil. Orijinal araç, oyunun kendi orijinal araçlarından. Yokuşları gördüğünüz gibi bayıltıyor aracı. Yani yokuşta şu an zorlanıyoruz. Ve haritada otoban yok. Yani gördüğüm kadarıyla yok. Ben genelde böyle hep tek gidiş, tek gidiş ya da iki gidiş bir geliş gibi. Yani otoban yok. O yüzden daha zevkli oluyor biliyorsunuz. Ah, 25'e kadar bayıldık. Bu akşam çıkarız herhalde yokuşu. Genelde oyunun tek kullanımlık araçları güçlü oluyor ama yani 27 ton olunca tabii biraz zorlanıyor. Zaten sağda olan parayı göreceksiniz. 117 TL. Yaptığım işlerden falan kastım. Ama daha da kasmıyor. Modifiye falan da yapacağız. En az 200-300 lira bir para ihtiyacımız var. Oyundan hani her yükten de 6000-7000 lira para veriyor. Oo dedim. Bayağı bir uğraşacağız. O yüzden dedim bu sefer tek kullanımlık bir iş alalım. Grafik modu kullanmıyorum. Ama haritanın kendi grafik modu var sanırım. Gördüğünüz gibi yeşillikler, bulutlar falan bayağı bir güzel gözüküyor. Evet, yokuşu tırmandık. Şimdi iniyoruz. Ve virajlar falan var. Ve aracın, eyvah inanmıyorum. Rotardarı yok. O rotarder kolu çalışmıyor. Yani bu aracın çalışmıyor.
O yüzden gazı bıraktım. Kendi rolantide insin. Yoksa devireceğiz aracı. 15 saat 45 dakika. Oh. Sonra sabaha kadar anca gideriz. Gördüğünüz gibi hemen düşmüyor. Sanırım birebir ölçeklemeli yapmışlar. Yani hemen orijinal haritadaki gibi direkt düşmüyor. Of, viraja gel. Ne tatlı viraj öyle. Yani hem bayıltıyor hem de yani böyle tatlılığı var. Ya özellikle direksiyon kullanan arkadaşlar için bu yol bence daha böyle zevk verecektir. Ya diyeceksiniz ki sen şu an direksiyon kullanmıyor musun? Evet, maalesef direksiyon kullanamıyorum. Çünkü daha 1000 abone olamadık. Sizin desteklerinizle inşallah 1000 abone olacağız. 1000 abone olduktan sonra biliyorsunuz ve 4000 saat doldurduktan sonra da para kazanmamız açılıyor. Para kazandıkça da yeni aksesuarlar, yeni oyunlar falan keşfedebileceğiz. Yani desteğiniz bu konuda bizim için önemli. Desteğinizi esirgemeyin diyorum. Abone ve like. Yani beğenmiyorsanız bile like, dislike atın ki hani ona göre video çekelim biz de. Hatta yorumlarda belirtin ki biliyorsunuz elimizde birkaç tane oyun var. Bus Simulator var. Bus Simulator 18 hatta 21'e çıkacak. Yeni yıla girerken. 2021'in başlarında çıkacağı duyuruldu. Turist Bus var. Fern Bus var. Biliyorsunuz zaten videolardan göreceksiniz. 5-6 tane çeşit oyunumuz var. Hangisi sizin ilgi alanınıza giriyorsa onun üzerinde yorumlarda yazın ki hani ben de o oyuna ağırlık vereyim. ATS'miz var ama ATS videosu hiç çekmedim. İsterseniz ATS'de yapabiliriz. Onu da ekleriz yani. ATS pek kullanılmıyor, yani tercih edilmediğinden dolayı genelde ETS videoların ağırlık vermeye çalışıyorum. ATS'de mod olarak da ne bileyim yani araç olarak da biraz daha, ama grafik modu ETS'ye göre daha iyi. <clears throat> Ama mod olarak harita olsun. Yani ne bileyim böyle Of, coştuk. Gazı bıraktım. 95'e kadar basıyoruz şu an. Ya ATS, ETS'ye göre biraz daha tercih edilmiyor. Yani genelde yolları biliyorsunuz çok virajlı değil, dümdüz gidiyor. Ama grafik olarak ETS'den daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Daha gerçekçi gösteriyor çünkü. Şu görünmeyen yollar falan denk gelirse, yani navigasyonda görünmeyen ama aslında var olan o yolları da birazdan bakabiliriz. Şimdi buralarda bir yerlerde vardı çünkü bir kapalı yol. Hop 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 devireceğiz. Bir kere devirdim çünkü kendimi oynarken. O yüzden virajlara çok sert girmemek gerekiyor. Hani virajlar keskin çünkü. Bir de karşıdan araç geliyorsa yani hiçbir şansınız yok. Ya vuracaksınız <laughs> ya aracı devireceksiniz yani. Ya bir de 27 ton olunca dorse direkt aşağı çekiyor tırı. Haritanın grafikleri çok iyi ya. Yani grafik modu kullanmanıza gerek yok. Yine bayılmaya başladık. Yokuş çıkıyoruz çünkü. İşte bu güzel oluyor. Yani böyle yokuş in, yokuş çık, viraj falan. Yani oyuna zevk veriyor. Yani böyle dümdüz aynı hızla gitmektense yani yokuş çıkıp inmeyi tercih ederim yani. Oyuna farklı bir hava katıyor çünkü. Yani daha fazla gerçekçilik veriyor. O ileride bildiğiniz sağa dönüş var. O yüzden biraz yavaşlayalım. Maalesef rotardarımız da yok. Bunu fark etmedim ya. Rotardar olsaydı ama tabii göremiyoruz. Rotardar var mı yok mu?
Kredi çekmiştim. Onun borcu ödenmiş. 2888 lira. 100 liralık kredi çekmiştik oyunda. Araç satın almak için ama yani daha fazla da vermiyor şu an için. 400 çekebilseydim. 400'e izin vermedi. Yani şahsen ben direksiyonlu olsaydım bu haritada takılırdım. Yani oynardım yani şahsen. Tabii sizi bilemem. Herkesin direksiyon olup olmadığını bir şey diyemem. Olan var, olmayan var. Bizim nokta attığımız yer... Nokta atmamış mıyız? Aynen şurada bitireceğiz çünkü. Ha yok, atmışız. Çok da bir şey kalmamış. Orada bitirelim çünkü diğer tarafa bayağı bir gideriz. Çok da uzun sürer video. Hem siz sıkılmayın. Eğer isterseniz oradan devam edebiliriz. Oradan çıkarız. Ya da kaldığımız yerden devam ederiz. Dediğim gibi yorumlara belirtin ki sizin ne istediğinizi ben bileyim. Yoksa ben kendi kafama göre takılıyorum. Evet, yokuş çıktık. Biraz basalım. Arkamızda kuyruk yapmışız. <laughs> Heh. Hemen şöyle bir sağa çekeyim. Şurada bir navigasyonda göstermediği. Nerede? Şuradası. Bak, açık yol. Yani isterseniz buradan da gidebilirsiniz ama navigasyonda göstermiyor gördüğünüz gibi. Hatta şöyle biraz hızlı gidelim. Nereye gittiğini bir bakalım. Şurada bir kırık köprü gibi bir şey var. Oradan geçmeyi deneyebiliriz. Yol bayağı bir gidiyor. Ama dediğim gibi navigasyonda gözükmüyor. Bizi farklı bir ana yola bağlıyor. O da navigasyonda gözükmüyor.
Yani şurada başlıyor. Sonra şöyle bir gidiyor. Orası da yani gözüküyormuş gerçi. Biz yolumuza devam edelim. Ya dediğim gibi arayollar açık. Yani haritada normalde olmuyor. Yani genelde kapalı oluyor. Bu haritada açık. Yani dediğim gibi oralardan takılabilirsiniz. Biraz düz yol bulmuşken basalım ya. Yani böyle 80-90 viraja kadar en azından yapıştıralım. Hoppala. Toprak yola geldik. Sese bak abi. Hasta oluyorum sese. Bu 1.37 1.38'de gelen sesler gayet güzel. Yani daha önceki versiyonlarda hatırlamıyorum var mıydı? Ama bu Fmax ses moduyla beraber gayet güzel oldu sesler falan. Araç sesleri olsun. Çevre sesleri olsun. Yani ETS kendini geliştiriyor. Ama biraz geç kalın tabii. Yani 2012'den yani 8 senedir oyun daha iyi yerlere gelebilirdi. Yani biraz yavaş ilerliyor. Bunun yavaş ilerlemesinin sebebi de rakibi yok. Yani tek el gibi. Yani farklı alternatif olmadığı için evet, buralarda Tahiti'yi keşfetmiş olduk. Birazdan zaten bitirmiş olacağız. Yol çalışması varmış. 30'da git diyor. Hiç 30'da gidemem. Hiç gidemem yani 30'da tın tın. Önümde boş. Ha, önümde araç olursa tabii.
Burada da farklı bir yere yol gidiyor. Şöyle ileride garaja çekelim. Garaja ya da benzinimiz yokmuş. Yani daha doğrusu mazotumuz. Mazot yerinde bitirebiliriz. Evet şöyle mazot yerinde bitirelim. Hem mazot almış oluruz orada. Park yerleri de var. Hoppala. Şöyle duralım. Çok geçtik. Evet ben şöyle mazotumu alayım. Mazotumu alırken videoda bitirmiş olalım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.